Sağlık Evim Bitki ve Yağların Şifa Merkezi'nden sağlıklı günler dileğiyle. Arkadaşlar, bugünkü konumda sizlere kandida hastalığının cilt ve saçlarımızla olan ilişkisini anlatmaya çalışacağım. Şimdi aslında hepsi de aynı yere gidiyor. Şöyle düşünelim. 6 mikronluk kılcal damarlarımız var. Biz aslında bütün hücrelerimizi bazılarına göre 6, bazılarına göre 10 mikron. Biz bütün hücrelerimizi bu damarlarla besliyoruz arkadaşlar. Yani her hücremizin dibinde bir atar damar ve bir toplar damar var. O ince atar damarlarla besliyoruz. Toplar damarlarda geriye kalan atıkları alıyoruz ve gerekli olan yerlere gönderiyoruz. Şimdi normalde çalışma sistemimizde gıdaları aldık, çiğnedik, tükrük salgısıyla mideye gönderdik. Mide asitiyle bunlar yoğruldular. Oradan belli bir zaman sonra bağırsaklara geçti. Bağırsaktaki yağlar da parçalandı. Oradan emici tüycüklerle direkt kana ve kandaki ilk uğrak yeri karaciğerimize uğradı. Karaciğerimizde 1 milisaniyede 500 tane işlem gördü ve bu işlemden sonra her bir hücremize kılcal damarlarla işlenmiş bir şekilde gitti. Ama geriye dönüp baktığımızda bizim eğer karaciğerimiz toksit dolu ise, bağırsaklarımızda kandida mantarı veya herhangi bir enfeksiyonlar var ise, daha ilk gıdayı çiğnediğimiz zaman, hatta çiğnemeden önce gıdalarımızdaki kalite yapısı bozuk ise biz hücrelerimize giden bu kılcal damarlardan bir şey bekleyemeyiz arkadaşlar. Öncelikle kılcal damarlardaki bu ürünlerin, gerekli olan gıdaların, vitaminlerin, proteinin, yani bir hücre için ne gerekiyorsa bu ürünlerin sağlıklı bir şekilde gitmesi için önce gıda düzeni, pozitif düşünce, yani tekrar başa dönüyoruz. Bunlar gerekiyor. Ama şimdi her bir saçın telinin dibinde bir atar damar, bir toplar damar var. Siz buraya önceki gerekli olan ürünleri vermediniz, göndermediniz, o saç dökülmeye mecburdur arkadaşlar. Cildimizde de aynıdır. Şimdi normalde tabii ki dermatit denilen veya atopik dermatit denilen deri hastalıkları vardır. Onlar daha ayrı yerlere gider. Ama kandida hastalığında olsun, bazı rahatsızlıklarda olsun, diyelim cildinizde sivilce var, bitmeyen sivilceler var, akneler var, çıban tarzı yaralar çıkıyor. Parmağınızla dokunduğunuz zaman da elinize böyle yumuşak yumuşak yumrular geliyor. Bunu ister aktardan, ister herhangi başka bir yerden aldığınız ürünlerle, ister uçucu yağ olsun, ister sabit yağ olsun, ne olursa olsun gidermemiz için önce akan musluğu kapatmamız lazım arkadaşlar. Yani akan musluk nerede? Başta midemizde, bağırsaklarımızda, karaciğerimizde. Buradaki sorunları gidermezsek biz devamlı aynı sorunları yaşarız. Hatta bazı rahatsızlıklarda özellikle mesela bu vitiligo hastalığı da yapabiliyor. Çünkü bütün giden yolları bir şekilde Hormonlarını şaşırtıyoruz. Yani hormonun bir adı da habercidir veya ispiyoncudur. Hormonlar şaşırıyor. Nereye neyi söyleyeceklerini bilemiyorlar veya gidiş yolları tıkanıyor ve bu şekilde de biz cildimizde de saçlarımızda da büyük sorunlar yaşıyoruz. Bunları yaşamamak için ne yapmamız lazım? Tabii ki ciltten dışarıdan verilen ürünlerle cilde bir yere kadar müdahale edebiliyoruz. Saçlara da müdahale edebiliyoruz. Ama uçucu yağlar, ama sabit yağlar, ama kimyasal verilen herhangi bir ürünlerle biz bunları yerine getirebiliyoruz. Ama tabii ki bu bir yere kadar gidiyor. Ama bunlarla birlikte siz gelip de bir özellikle kalsiyum, magnezyum, potasyum, sodyum bunun gibi olmazsa olmaz mineralleri yerine koymadıkça bir yere kadar bunda başarı görürüz. Bir yerden sonra da hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. Bu bilgileri niye söyledim? Çünkü verilen herhangi bir ürün bir yere kadar tabii ki faydalıdır. Ama önce şunu bilelim. Önce akan musluk. O da bizim içimizde. Sağlıklı günler dileğiyle.